Dua daha edelim. Hastalık ve zarardan korunma duası. Efendim e, Mevlam bizi bu duaların hürmetine bu Ramazan ayına girerken Ramazan'ı en temiz şekilde yaşamayı hepimize nasip eylesin. Ramazan ayında birbirimize çok dua edelim. Birbirimiz için iyi dileklerde bulunalım. Birbirimizi şerden korumaya gayret edelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim min kulli da'in yeşfike ve min şerri hasidin iza hased ve min şerri kulli zi aynin. Hatta burada dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle seni e, hastalığından kurtarmaya gayret ediyorum. Min kulli da'in, her bir hastalıktan e, Allah sana şifa versin. Ve min şerri hasidin, hasetçi. Çok kötü bir şey. Haset, kıskanma. İnsanların günahlarının yüzde doksanı kıskanmadan geliyor. Adam diyor başkasına var, bende niye yok diyor. Onun malı var, benim yok. Evi var, benim yok. Çocuğu var, benim yok. Efendim adamın adı güzel, benim adım çirkin. Adamın işte şunu var, bunu neyse. Hasetçi odur. Hasetçi aslında niye Peygamberimiz diyor hasetçi kendi ateşinde kendini yakar. Çünkü hasetçi Allah'a düşmanlık ediyor. Allah'a diyor ki sen niye ona verdin de bana niye vermedin? Adamın boyu iki metre, bir seksen, benim yüzde niye bir kırk? Ya Allah seni öyle yarattı. Allah herkesi kavak, kavak ağacı gibi yaratmaz ki. Herkes aynı boyda olacak değil ya. Şu kadar insan var. altı milyar insan var. altı milyar tipi var. Kiminin burnu uzun olacak, kiminin burnu küt olacak, kiminin gözü şaşı, şehla olacak. Kiminin <laughs> kulağı küçük olacak. <laughs> Kiminin rengi beyaz, kiminin siyah olacak. Ya olacak Allah Allah. Allah sizi fabrikadan çıkarmadı ki hepimizi. Her birimizi bir anamızdan çıkardı. Hepimiz anamızın, babamızın suretini ve siretini aldık. Allah'ım beni böyle niye yarattın? Ahirette gücün varsa sor. Onun için bizde son zamanlarda kanaat bitti. Kanaat bitti. Ve sabır da bitti. Ve, ve insaf da bitti. Onun için Şam'ın Bezzazlar Çarşısı'nda dolaşan büyüklerden biri ölen diyor değil mi tüccarlarda? Sizde kanaat, bizde de haset bitmedikçe iflah olmayız diyor. Kanaat, kanaatın zıttı yani açgözlük sizde bitmedikçe, bizde de haset bitmedikçe iflah olmayız diyor. Doğru diyor. Evet. Ve min şerri hasidin ize haset, haset ettiğinde hasetçinin şerrinden ve min şerri kulli zi aynin, her bir nazar, nazar da hasetten geliyor. Nazar kıskançlıktan geliyor. Ee, bazen sevgiden geliyor.
Anneler, çocuklarınızı sevin. Ama habire benim oğlum gibi var mı? Benim kızım gibi dünyada var mı? E niye öyle yapıyorsun? Yapma öyle. Hele başkasının yanında bunu yapma. Bilakis, bilakis, bilakis. Allah'ım kızımı koru, oğlumu koru, şerden muhafaza et. Öyle şeyler söyle. Doğru olan o. Bunu yaptığın zaman da inşallah şerri azaltırsın. Manası şu, Allah'ın adıyla. Allah haset eden kimsenin şerrine karşı, her göz sahibinin nazar değdiren kişinin şerrine karşı ve bütün hastalıklara karşı sana şifalar versin. Çok güzel bir dua. Allah bu dualarımızı da bizi, etrafımızı, dostlarımızı korumaya vesile eylesin. Kalbinizi saf tutun. Kalbinizi güzel tutun. Kalbinizi iyi tutun. Bilin ki Allah saf kalplerin yanındadır. Allah kalbi kırılmışların yanındadır. Allah iyilerin yanındadır. Allah secde eden yanındadır. Allah yetim başı okşayan yanındadır. Allah namaz kılan yanında. Ama namazın hakkını verecek. Allah zulm etmeyenin yanındadır. Zalimin yanında değildir. Mevlam hele bu ortamda, dünyanın bugünkü ortamında görüyorsunuz hadiseleri. Aynı Allah'tan bahsedenler birbirlerini öldürüyorlar maalesef. Çok acayip şeyler oluyor dünyada. Ve ne yazık ki bütün oyunların, tezgahların merkezi Orta Doğu'dur. Başkalarının silahlarıyla Müslümanlar birbirlerini öldürüyorlar. Yazık. Şu mezhep veya bu mezhep. Siz asgaride birleşemez misiniz? Sünni Şii'ye, Şii Sünni'ye düşmanlık etmemeli. Sünni Alevi'ye, Alevi Sünni'ye düşmanlık etmemeli. Türk'ün, Kürd'ün, Çerkez'in birbiriyle problemi olmaz. Hepimizin problemi kötülükle olmalıdır. Hepimizin problemi şeytanla olmalıdır. Hepimizin problemi emperyalistlerle olmalıdır. Bizi birbirimize vurduranlarla olmalıdır. Hepimizin problemi şarlatanlarla olmalıdır. Birbirimizi kırıp döküp ne yapacağız ya? Görüyor musunuz insanların halini? Nasıl insanlar birbirlerini telef edip bitiriyorlar? Cenab-ı Allah yüreklerimizi safi eylesin. Allah bizi, ülkemizi, bütün İslam alemini ve bütün dünyayı her türlü şerden uzak eylesin. Aman ha, aman ha ve yine aman ha diyoruz. Dikkat etmek zorundayız her şey.